Persler İskit atlılarını görür görmez peşlerine düştüler. Ama öbürleri bir görünüp bir kayboluyorlardı. Sonra iki gruptan birincisinin peşine düştüklerinden Persler doğuya, Tanais'e yani İdil Nehri'ne doğru yürüdüler. İskitler Tanais'i aştılar ve Persler de onların peşinden Tanais'i geçtiler. Öyle ki sonunda Savramatların ülkesini aşıp Budinlerin ülkesine vardılar. Persler İstros'tan yani Tuna Nehri'nden birinci grup olan Skopasis yönetiminde İskit ordusunu takip edip Tanais'i yani İdil Nehri'ni aşıp Savrumatların ülkesine girmişler. Persler İskitya içlerinde Savrumatların ülkesinde ilerledikleri sürece bir zarar vermiyorlardı. Çünkü her yanları boştu ama Budinlerin topraklarına girdiklerinde orada tahtadan yapılma kenti buldular. Budinler kenti bırakmışlardı. Tek kişi kalmamıştı. Kenti yaktılar. Sonra düşmanın peşine düştüler. Ama hep uzaktan ülkeyi geçtiler. Önlerine boş stepler çıktı. Stepin üst yanında Tursagetyalar vardır. Mayotislerin topraklarını geçip Palus Mayotis denilen göle dökülen büyük dört ırmağın kaynakları oradadır. Bunlar Lukos, Oyaros, Tanais ve Surgis ırmaklarıdır. Bu dört nehrin doğduğu bölge Tursaget ve Mayotislilerin topraklarını geçip Hazar Denizi'ne dökülüyormuş. Darius stepe çıkınca kovalamayı durdurdu ve ordusunu Oyars üzerine yerleştirdi. Burada tahkimat yaptırdı. Aşağı yukarı 60 stat aralıklarla 8 tane büyük kale yaptırdı ki kalıntıları hala durur. O bu işlerle uğraşırken kovaladığı İskitler kuzeyden dolanarak yeniden Skitya yolunu tuttular. Büsbütün gözden kaybolmuşlardı. Artık bu hayalet atları göremeyen Darius yarı yapılmış küçük kaleleri bıraktı ve yön değiştirerek batıya doğru yürüdü. Zira İskitlerin batıya doğru kaçtıklarını ve onları orada bulacağını sanıyordu. Darius Ural Nehri'nde 8 tane orta ölçekli kale yaptırmıştır. O sıra İskit ordusu ise bugünkü Moskova'daki üslerine geri çekilmiştir. Orduyu cebri yürüyüşlerle yürütüyordu. İskitya'ya vardığında bu sefer birleşmiş olan iki İskit grubu ile karşılaştı. Bunların peşine düştü. Onlar ise hep bir günlük aralık bırakarak çekiliyorlardı. Darius peşlerini bırakmadığı için İskitler planlarına göre onu kendileriyle birlik olmak istemeyen ulusların ve en başta Melankleniyalıların üzerine doğru çekiyorlardı. Bu ülkeyi önce kendileri ve onların peşinden Persler yakıp yıktıktan sonra İskitler bu sefer Persleri Andropakların toprakları üzerine çekti.
Buranın da altı üstüne geldikten sonra Persleri Neorilere geçirttiler. Bunların da keyfini kaçırttıktan sonra İskitler geri çekilme yolunu Agarturistlerin topraklarına yönelttiler. Fakat Agarturistler daha atik davrandılar. İskitlere bir çavuş göndererek topraklarına girmeyi onlara yasak ettiklerini bildirdiler. Eğer girmeye kalkışırlarsa önce kendileriyle savaşmak zorunda kalacaklardı. Melanklenoslar, Antropaklar ve Neoriler üzerine Perslerle birlikte İskitlerin çullandıklarını görmüşler, karşı koymaya kalkışmamışlardı. Baştan savurdukları tehditleri unutmuşlar, sırayla hepsi kuzeyin barınmak olanağı olmayan boş steplerin yolunu tutmuşlardı. İskitler Agarturistlerin savunmaları karşısında onların topraklarına girmekten vazgeçtiler. Persleri Neoris'ten sonra kendi öz yurtlarına çektiler. Herodot burada Agarturistler için baştan savurdukları tehditleri unutmuşlar derken savaşın başında İskitlerin kendilerine yardım etmelerini istedikleri zaman Persler kendilerine saldırırsa ancak savaşacaklarını söylemişlerdi. Savaşa katılmak istemeyen devletlerden Melanklenos, Andropak ve Neorilerin devletleri yıkılırken Agarturistlerin yardım etmemelerine baştan savurdukları tehditlerini unutmuşlar diyerek bunu hatırlatmaktadır. Rotaya baktığımız zaman Persler İskitleri bugünkü Romanya, Moldova arasında bir noktada takip etmeye başlamışlar. İdil Nehri geçilmiş, ardından Ural Nehri geçilip Kazakistan'ın içlerine kadar gidilmiş, ardından tekrar Ural Nehri kıyılarına geri dönülmüş. Darius bu kıyılara 11 kilometre aralıklarla 8 tane orta ölçekli kale yaptırmıştır. Burada İskitleri kaybetmiş fakat direkt batıya gidip iki İskit ordusuyla Mayotis bölgesinde karşılaşmış, kovalamaca yeniden başlamıştır. İlk önce günümüzde Moskova'nın kuzeyinde Melanklenosları yok etmiş, ardından Finlandiya civarı, daha sonra Polonya'da Neorileri yok etmişlerdir. Son olarak Almanya bölgesi civarında Agarturistler İskitlere direnç göstermiş, daha batıya gitmeyip Orta ve Güney Avrupa'ya doğru ilerlemişlerdir. Agarturistler bundan sonra Herodot'un deyimiyle kuzeyin barınmak olanağı olmayan boş steplerin yolunu tutmuşlardı diye belirttiği Danimarka Yarımadası, Norveç ve İsveç dolaylarında yaşamaya başlamışlardır. Darius İskit kralı İdantursos'a bir atlı ile haber gönderdi. Ey garip adam! Yapabileceğin başka iki şey varken niçin boyuna kaçıyorsun?
Eğer kendini bana karşı koyabilecek kadar güçlü sayıyorsan ona göre davran, kaçmayı bırak, savaşa gir. Yok eğer kendini daha aşağı görüyorsan gene boyuna yürümekten vazgeç. Efendine haraç olarak toprak ve su getir, huzura çık, der. İskit kralı İdantyrsos şu cevabı gönderdi. Persli, işte benim kanaatim. Beni hiç kimse ne korkutabilir ne de önünden kaçmaya zorlayabilir. Senden de kaçtığım yok. Şimdiye kadar yapmış olduğum şey, barış zamanında da her zaman yaptığım şeydir. Neden hemen savaşa girmiyorum? Onu da sana açıklayayım. Bizim ne kentimiz var ne de bir tek dikili ağacımız ki elden gitmesin ya da yakılıp yıkılmasın diye korkup hemen savaşa girelim. Ama siz eğer ille de savaşmak istiyorsanız bizim atalarımızın mezarları var. Onları bulun. Onlara el kaldırın. O zaman görürsünüz mezarlarımız için dövüşüyor muyuz, dövüşmüyor muyuz? Ama daha önce ve keyfimiz istemediği sürece sizinle savaşmayacağız. Bu konu bu kadar. Efendilik konusuna gelince ben yalnız iki efendi tanıyorum. Atam Zeus ve İskitlerin kraliçesi Hestia. Ve bir de haraç olarak istediğin ekmek ve su yerine sana layık olduğun şeyleri göndereceğim. Madem ki kendini benim efendim sayıyorsun, senin bu palavrana cevap olarak ağla diyorum sana. Bu İskit dilinde atasözü hükmünde bir deyimmiş. 4. kitap 128. paragrafta efendi sözü İskit kralına çok dokunmuştu. Sarumatlarla birlikte Skopasis'in komutası altında kurulmuş olan orduyu İyonyalıların koruduğu İssos üzerine kurulmuş olan köprüyü yıkmaları için ikna etmeye giderler. İyonyalılar yıkılacağını söyleyip İskit kıyılarını yıkmaya başlarlar. Fakat köprüyü tam anlamıyla yıkmazlar. İskitleri kandırırlar. İskitler Persleri İskitya bölgesinde tutabilmek için yoksulluk başladığı zaman arada bir kendi sürülerinden birkaçını alıp çobanlarıyla beraber gizliden kendi elleriyle düşman kampına götürüp bir yerden içeriye salıveriyorlardı. Persler bu sürüleri yakalayarak ayakta durabiliyorlardı. İskitler Darius'a bir çavuşla armağan yolladılar. Bunlar bir kuş, bir fare, bir kurbağa ve 5 tane oktu. Darius kral olmadan önce tahta bulunan önceki Med kralı Mak'ı deviren 7 kişiden biri olan Gobrias, Darius'a gönderilen hediyeleri Persliler eğer kuş olup uçmazsanız, fare olup yerin altına girmezseniz ve kurbağa olup bataklığa atlamazsanız yurdunuza dönemeyeceksiniz. Oklarla vurulup öleceksiniz şeklinde yorumladı. İskitlerin yerinde kalan bölümü yaya ve atlı bir saldırıya geçecek gibi Perslerin karşısında savaş düzeninde sıralandılar.
Hepsi yerlerini almıştı ki bir tavşan geçti. Gören peşine takıldı. Saflar karışmış, naralar yükselmişti. Darius düşman saflarındaki kargaşalığın nedenini sordu. Tavşan avına çıktıklarını söylediler. Ya arkadaşlar, dedi yanında duran her zamanki arkadaşlarına. Gerçekten bu adamlar bizi umursamıyorlar. Ve şimdi anlıyorum ki Gobrias armağanları doğru yorumlamış. Evet, ben de onların anlamlarının bu olduğunu görüyorum. Bize şimdi bizi buradan kurtaracak akıllıca bir öğüt gerekiyor. O zaman Gobrias cevap verdi. Ey kral, ben işittiklerime bakarak bu adamların ele geçmez olduklarını zaten biliyordum. Ama buraya geldikten ve onların bizi alaya aldıklarını gördükten sonra daha iyi anladım. İşte ben şöyle düşünüyorum. Daha sonra Darius geri çekilmeye, Tuna'ya kurulmuş olan köprüye gitmeye çalışır. İskitler ondan önce giderler ve İyonyalılarla köprüyü yıkmaları konusunda ikna ederler. Fakat İyonyalılar İskitleri kandırırlar ve köprüyü yıkmazlar. Persler böylece kurtuldular. Persleri ikinci kez aramakta olan İskitler onları bulamadılar. Söz İyonyalılara geldi mi, bunların köle olmayanlarını dünyanın en kalleş ve en alçak adamları sayarlar. Köle olanları için de kaçıp kurtulmayı en az düşünen en iyi uşakların bunlardan çıktıklarını söylerler. İskitler İyonyalılara işte böyle hakaret ederler. Darius Trakya içinde ilerledi. Kesernosos'ta Sestos'a geldi. Gemileri onu Asya'ya geçirdiler. Darius bu şekilde İskitlerin elinden kurtarmıştır. İskitlerin amacı Tuna'da kurulan köprüyü yıkmak ve Darius'u Avrupa'da yok etmekti. İskitlerin kurguladığı bu oyunları İyonyalılar bozmuştur.